Öncelikle hepinize merhaba arkadaşlar, ben Batu Gamer. Arkadaşlar bugün Roblox'ta Big Paintball oynuyoruz. Gençler, ben önceden şu silahları almışım. Şimdi tekrardan oynamaya başladık ve evet. Allah. Bak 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 bak. Ha? Allah, vuramadım lan. Vuramadım adamı. Dur dur dur. Biraz kendimize gelelim ya. Allah Allah, bak. Adamın tareti var ama. Ama adamın tareti var. Patladı mı lan? Patlamıyor. Gençler, ben şu mouse'un bir ayarını yapayım. Ha, tamam. Oldu sanırım. He, hadi bakayım. Daha da gelirsiniz rüyanız. Evet. Gençler bu arada videoya like atıp abone olmayı unutmayın. Hadi bakayım. Mükemmel. Allah. Çakal ya, beni nasıl vurdu az önce? Bak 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 gençler, bazen böyle rastgele atanlar oluyor. Gelme işte, bak ben sana gelme diyorum. Radar açtım gençler. Aa, neredeler adamlar? Nereden göreceğim? Evet, şu tarafta önümüzde bir adam var. <laughs> Taret var gençler. Tareti almam lazım. Nerede lan o taret? Şurada şurada şurada. Kırmışlar mı? Şurada sıkıyor birisi. Oy, helalsin be kanka. Aga be. Aga be, patlattı galiba taretimizi. Boşa gitmiş olabilir. Nerede? Gençler bu arada az konuşuyorum. Odaklanmam lazım. Alışacağız gençler ya. Sıkıntı yok. Alışacağız. Daha bilgisayarda ikinci videom. Hadi kendine gel Batuhan. Batu Gamer kendine gel. Ama hadi be. Ama hadi be. Mousepad biraz küçük geliyor artık gençler.
Birisine bile değmedi be. Aha, ikisini de öldürdüm. C yapalım gençler. Drone'umuz geldi. Drone'umuz da bizi arkalamak isteyenleri öldürüyor. Hadi be. Bir kere bile. Aa, hadi bakayım. Oy. <laughs> Şuradan bir çakal çıkarsa kötü olabilir. Aklını aldım. Bak bak. Kerize bak kerize. Ölecek biraz sonra. Sen sniper mı oldun da büyüdün ne? Büyümüş de sniper olmuş arkadaşlar. Allah akıl fikir versin. Aa, biz şöyle kaçalım. Pislik bizi arkalayacak. Pisliğe bak pisliğe. Lan git. Aa. Taretimiz akıllarını alır gençler. Sıkıntı yok yani. Oraya taret bıraktık. İşte, ooo, iki taretimiz varmış lan bu tarafta. İyi. Hadi. Gençler bu arada oyun oynarken kafamı da yiyorum sol taraf falan. Kaçarken sol tarafa yiyorum kafamı. Facecam, daha webcam almadık gençler. Bu masaüstü için, masaüstü olduğu için webcam almamız gerekiyor. Hadi. Hadi. Uy. Taretin aklını aldık sanırım. Radar ver. Taret kuracağım şuraya. Hadi. Uy. <laughs> Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Bu keriz nereye sıkıyor ya? Aa, orada birisi var. Şuraya kur taretimizi. Hadi eyvallah. <laughs> Sen hile misin lan öyle koş? Arkalayan pisliktir ya. 93.000 paramız var gençler sağ altta. Şuradan gidelim ya. Gençler bu arada P90 bayağı iyi sıkıyor ya. Gebermiş. He, ben de seni arkalatacaktım kendime. Adam ilk baştaki silahla öldürdü beni ya. Ha, böyle bir şey olabilir mi ya? Olmuş işte. Bize şöyle bir yukarıdan bir pislik yapak mı gençler? Millete.
Gençler sniper alıyoruz. Tamam yani. Kendileri kaşındılar arkadaşlar. Yani bana sniper aldırttılar. Lan bunun dürbünü yok. Oy! <laughs> Hadi bak. Ah ah. Sizi nooblar. Çık çık, sen oraya bir daha çıkarsın. <laughs> Oy! No scope attım az önce be. Tamam ya. Biz orada o snipçinin aklını aldık yani. Daha sıkıntı yok. Var mı şurada adam? Yok, tamam. Şuradan çıkacak. Değmedi be. Bizden biri öldü sanırım. <laughs> Gençler çok zevkli oyun. Lan he, maç bitti. Kaçıncı olmuşuz daha yeni girdiğimizde bir de. 3, 4, 6. olduk. TDM olsun oğlum. FFA çok kötü olur. Ölürüz FFA'da. <laughs> Breach. Oo, Breach güzel gençler. Breach bayağı iyi. Ama oynayamıyorum işte. Breach güzel ama oynayamıyorum. <laughs> O sıkıntı. Şu ne kadarmış lan? 83 bin, 100 bin. AK alacağım gençler ben. AK alıyoruz gençler bu videoda. Hadi bakayım, hadi bakayım. Möbek, möbek, möbek. Benim oğlum, ne korkuyorsun? Bir de adam mı? Korktu. Helalsin be. Aga be, aga be. Hadi abi alacağız. Alacağız. Ben o AKM'yi alacağım. Adamlar pro çıktı Rıza baba. Hiçbiri mi tutmadı be? Hadi be. Gebermedi orada. Üstünden mermi yağıyor gençler. Ölmedi adam hala. O sniper oynuyor ya. Ama o görür sniper. Sen kimin base'ine geliyorsun? Alo. Allah'ım ya. Rabbim ya Resulallah. Nerede adamlar? Söyle, göster hadi.
Aha. <laughs> Dedim adamı vuruldum. Tamam tamam. Sinirlenme Batuhan. Vay helal be. Adamların base'i bizim olmuş. Hadi bakayım. Ah ah. Bu kadar da kör olunmaz be sniper'cı olunca. Gençler minigun atalım ama minigun'ı ben çok sevmiyorum. Yani çok ağır mermileri diyeyim, öyle diyeyim. Gitmiyor karşı tarafa. Rahat öleceğiz o yüzden. Hadi bir tanesi bile tutmadı be. Şu taraflardan sıkıyor derken öldüm. Ölme Batuhan. Kaçıncıyım? İkinciyim lan. Çok iyi. Allah. Ya he he he. Tamam, sen de bizim base'imize gelip bizi öldürecektin. Abi azıcık daha yukarı sıkmam lazım. Azıcık daha yukarı sıkmam lazım. Gençler yine bilmeyen varsa bilgisayardan çektiğim videoları A2.5 Killer'dan çekiyorum. Diğer videolarda söylemeye gerek kalmasın diye söyledim bunu. Bilgisayardan çekilen tüm videolar A2.5 Killer'dan çekilmiştir. Ah, adam oradan tabanca mı sıkıyordu, görmedim. Bakayım. Ama bak sniper almış. Ben de alırım oğlum. Sanki bizim sniper'ımız yok. Al. Al lan. Dur dur dur. Ben taretimi kurmadım. Daha da <laughs> Allah. 2v1 gelin anca. Hadi abi. Sen oradan beni nasıl vuruyorsun kardeş? Alt kata mı ineyim illa ha? Ha, illa beni bodrum kata mı sokacaksınız kardeş? Tamam ya, siz istediniz, tamam. Tamam yani. Hiç sıkıntı yok benim için, siz kaşındınız. Şuradan gençler. Dayak istiyorlar, dayak. Gençler bu arada videonun altına iyi yorum yapıp like atmayı unutanları görüyorum bazı videolarda. Yani like atıp abone olmayı unutmayın gençler. Ben şuraya kurayım bir tane, var ya akıllarını alır bu taret onları. Enemy yeri tamam, enemy yerine kurmak da mı yasak? Bu kadar saçma bir şey olamaz. Helal be kanka be derken. Oraya nasıl koydu lan tareti? İmkansız gençler, böyle bir hile abi. Karşı takımda rahat hile var yani. Bir dakika.
Geber artık. Geber artık. Drone. Geber. Sen de geberdin. Hadi hadi gelin gelin gelin. Az önce geliyordunuz. Az önce geliyordunuz lan. Yukarıdan taramalıyla ben de sıkarım şimdi bak dur. Nerede? Şurada yokmuş. Tamam, buradan çıkarım. Yani hiç sıkıntı yok. Sniper atacak kafamıza. Bak bak bak, sniper'ı nasıl sıkıyor. Çakalı görüyor musunuz gençler? Az önce sniper atıyordu. Sniper alıyoruz gençler artık. Bu map'te de sniper oynayacağız. Hadi bakalım. Vuramadım be. Yani kendileri kaşındı diyorum ben. Başka da bir şey demiyorum. Sen oradaki adam beni nasıl gördün de öldürdün be? Ah, vuramadım. Oğlum 3 atış yaptım beni görmeden. Bir kere bile vuramadım. Tamam, benim noobluğummuş. Tamam, benim noobluğum olduğunu anladım şimdi ben. Gördük kardeş bir kere seni. Gördük gördük oğlum. Ah, bırak onu. Şuna sık, şuna sık, şuna sık, şuna sık. Kilimi çaldı ya. Gördüm seni be. Allah. Daralıyorum. Lan. M4 alalım bir de. M4 çok yavaş sıkıyordu ya. Aynen. Bir de aşağı inek. Hadi gidelim adamların base'ine derken. Hocam o nasıl bir tarama şeklidir? Pingim var. Pingim var. Hayır yapma. Pingim var. Oyundan atma. Gençler az önce 15 dakikalık bir video çekmiştim. Pingim olduğu için tam oyunun ortasında attı beni. Hikaye oyunuydu. Hepsi boşa gitti. Hadi hadi biz de şöyle pislik yapalım. En azından bir kill alıp bir kill verdik adamlara. Sıkıntı yok.
Çıkıyorsun. Gördüm seni. Ben de çıkıyorum. Ben de çıkıyorum kardeşim yani sıkıntı yok, sanki ben yukarı çıkamıyorum. Gel lan buraya noob. Diyorum adamlar. Dördüncüyüm, beşinciyim, altıncıyım, yedinciyim sanırım. Gördüm gördüm, bu sefer yemez. Bu sefer yemez. Yedi be. Pingim var. Hadi. Böyle bir şey yok ya. Bir dakika gençler. Bir dakika, <laughs> WhatsApp'tan mesaj geldi, hemen yazmam lazım. Hemen hemen yazıyorum hemen. Tamamdır, bu kadar. Devam ke videoya. Videoyu durdurma kısa yollarını da koyacağım gençler, sizleri bekletmemek için. Uy, hadi bakayım. Ya orada da taret bize sıkacaktı. Tareti de patlattık adamın. Bu MP'yi bir alalım gençler ya. Bir kullanak bu MP'de. Bu MP de çok kötü sıkmıyor yani. İyi sıkıyor gençler ya, hadi. Ortalama diyelim, iyi değil, iyi değil, iyi değil. Bir P90'ın yerini tutamaz ama yani. Kör değiliz kardeşim, iki kişisiniz orada. Ama vuramıyorum, vuramıyorum. Kör değilsin kardeşim, kolsuzsun diyebilirsiniz bana. Bak ölme Batuhan, ölme. Aşağıdan git, tamam mı? Ne oluyor lan? Aşağıdan gideceksin şöyle. Geldi, iki kişi var.
Tamam. Oy. Korktum. İki kişi adam beyazlı göremiyorum adamı, zar zor görüyorum. Sen ne kadar adisin be. Vuramadım, vuramadım. Hadi abi. Çakal bana sıkacak artık sıra. Ah. Oo, <laughs> hadi bakayım, görmeden vurdum. Aa, arkalamak olmaz ki ama be. Şuradan gir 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 gir. Hadi abi. Nerede? Şu tarafta bir yerlerde. Aşağıda kimse yok, göremedim. Bu videoda AK alacağız dedim de inşallah alabiliriz. 130 bin miydi neydi? Ah ah nooblar sizi. Körsünüz kör. Of. Öf. <laughs> Ay o da beni vuruyordu. Ben de senin aklını alırım. 125 bin biriktiremeyiz gençler bu videoda ya. Yok, <laughs> alamayacağız, bizim şey de yaman oldu. Hadi be. Bizim base'e girdi. Üste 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 üste. Aşağı atlamış çakal.
Ha. Level 30 olduk ve 11.000 verdi. Acaba toplayabilir miyiz? Yok be. Beceremeyiz gençler. 125.000. Yani 30 dakika falan oldu video. 14 dakikalığı 20 dakikada iyi yükledik. 15 dakikalık videoyu 20 dakikada yükledik desek. Bu ne kadar oldu acaba? 22 dakika olmuş aslında. Biz biraz daha oynasak. Bir el daha atarız ya. Geldi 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 geldi. Kör değiliz. Aa! İki kişi mi aldık aynı anda? Öf. Sen oradan beni tutturamazsın be. Derken ölmek. 6000 verdi sanırım. 6000 verdiyse iyi. Burada toplarız gençler taramalıyla. Abi seçsenize şurayı, siz sıkıntılı mısınız? FFA Team Park seçiyorlar. Ha, aferin. Oğlum klasik seçin lan. TDM. Tamamdır. Bura nere lan? Değişik. Ha, aynen aynen aynen. Güzel burası. Hadi. Gördüm seni kardeşim. Ah ah yavrucak. Gençler kapı çaldı. Hemen 2 dakika gelip bakıp geliyorum. Evet gençler, geldim videoya. Oha, ne olmuş lan? Developer konsoluna girdim yanlışlıkla. Oha. Bu altta kalsın. <laughs> Bir şey işimize yarar. <laughs> Çok iyi. Oha. Developer konsoluna girmek yanlışlıkla. Mouse gözüküyor ortada çünkü developer konsoluna da girdiğimiz için. Nasıl girdim lan ben? Ya he, sen de gelip beni öldürecektin oradan. Heh.
Allah! Ya böyle itlik olamaz, çakallık olamaz be. Ya şu noob ya. Şunu niye biz bu takıma aldınız ya? Bak 3 yılda yürüyor ya. Ama böyle de olmaz ki. AK'yi alacağım oğlum ben. Allah kendileri kaşınıyorlar da. Ya sen bizim adama mı sıkıyorsun? Şurada. Oh! Sinirleniyorum. Snip ben geleceğim biraz sonra. Sal bana yeri. Oğlum geliyorum ben. Bak ben geliyorum. Bana atıyor, bana atıyor. Çakala bak, bana atıyor. Neredeler? Kimse gelmedi bana. Vuramadım be. Öf, sinirleniyorum şu anda. Sinirden patlıyorum. Gel, geliyorum, geliyorum. Sıkıntı yok kardeş. Sen 50 kişi, sen bir kişi bile vuramadın. Oğlum bu adam iyi lan, vurur. Allah'ım, Allah'ım. Allah'ım. Kaçıncıyım? Bak bak, bana sıkacak bak. Oha, bayağı uzak. Of gençler ya, bir videoda bu kadar mı olur be? Ve telefon çalıyor ya, bir dakika. Gençler böyle bir video yok ya. Gençler videoyu burada kesiyorum. Bir diğer videonun gelmesi için like atıp abone olmayı unutmayın. Bay bay.